Arkadaşlar Aydın Nazilli Cumartesi Kapalı Pazar'ın içinden ben Çiçekçi Fatma Topçu herkese sevgiler saygılar sunuyorum efendim. Bugün antaryum ithallerle başladık arkadaşlar. Şöyle ithal bir antaryum nasıl açıyor ben de bilmiyorum. İlk defa getirdim. Bunlar yüz lira arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Şöyle göstereyim. Burada e, süs yoncalarımız var. Ahtapotlarımız var. Burada çınar sardunyamız var. Şöyle göstereyim. Aplitunumuz var. İthal kılıçlarımız var efendim. Burada sandavilya mondavilyalarımız pembesi beyazı, arkada sarısı ve kırmızısı mevcut arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada yerli mavişlerimiz var. Kahve ağacımız, araka salon çamımız var. Turuncu mumumuz ve e, sarılı beyazlı mumumuz var. Şöyle göstereyim sukulentlerimizi arkadaşlar. Bugün tezgahımız çok güzel. Anneler gününe hazırlık efendim. Şöyle gösterelim. Burada sukulentlerimiz. Şöyle yakın olanlar çıksın çıksın gelsinler arkadaşlar. Şöyle bakalım. Sukulentlerimiz var. Verigataları var arkadaşlar. Pensatlar var. Ee, şöyle tevi tapanı var. Bunlar da sarkan bir türdü arkadaşlar. Pidelerimiz var. Şöyle ithal e, bodur kılıçlarımız var. Verigatalı mum hayalarımız var. Şöyle göstereyim efendim. Yerli e, yerli kılıçlarımız var. Bonsaimiz var. Yeni yine cam güzelimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada söğüt begonyamız, çilli begonyamız mevcut. Burada yıldızlarımız mevcut arkadaşlar. Şöyle şu tarafa geçeceğim. Burada araka, burada şamadorumuz var arkadaşlar. Şurada angolina var. Şöyle türü var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Salan türümüz var. Medine güllerimiz var. Antaryumlarımız var. Şöyle orkidelerimiz, çift dallarımız, tek dallarımız, minyatürlerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hoş geldiniz. Medine gülü büyüğü var. Spatimiz var. Burada yine e, difenbafyamız var. Turuncu antaryumumuz var. Burada kratonlarımız var, barış çiçeklerimiz var, margaritalarımız, difenbafyalarımız var. Şöyle göstereyim. Yukarıdaki askıda küpelilerimiz, e, petunyalarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada ithal kılıçlarımız var. Şöyle anneler gününe özel Arap yaseminlerimiz, deve tabanımız. Şöyle Arap küpelisi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle celberilerimiz var, mavişlerimiz var. Şu şekilde barış çiçeklerimiz var efendim. Burada yaprak güzellerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İthal Alaska fil kulaklarımız var. Şu şekilde. Şöyle göstereyim efendim. Şöyle orkide çeşitlerimiz.
Madagaskar yaseminimiz, difenbakyamız, kalanşolarımız. Şöyle göstereyim efendim. Burada da sarı kızımız var. Bahçelerde çok güzel oluyor arkadaşlar. Suyu çok seviyor. Çok güzel bir bitkidir. Şöyle bir kinimiz var arkadaşlar. Eforbiyamız var. Şöyle e, frezyamız var. Antaryum beyazı, pembesi, turuncusu var, kırmızısı var. Şöyle kaletya dua çiçeğimiz var. Kamelyalarımız var. Guzmanyalarımız var efendim. Burada e, begonvillerimiz var. Melek kanatımız var. Küçük hanımlarımız var. Apilütün çimçanlarımız var. Balon çiçeklerimiz var efendim. Şöyle göstereyim. Burada karanfillerimiz şu şekilde. Şöyle cam güzellerimiz var arkadaşlar. Katmerli. Şunların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Çok güzeller arkadaşlar. Şöyle pembesi, kırmızısı, fuşyası var. Burada yaprak güzellerimiz var arkadaşlar. Hollanda millilerimiz var. Şu şekilde göstereyim efendim. Burada küpelerimiz var. Çok güzel anneler gününe özel rengarenk küpelerimiz geldi arkadaşlar. İthal. Şöyle göstereyim efendim. Burada minyatür orkidelerimiz var. Alaska fil kulaklarımız, pembe guzmanyamız var. Şöyle orkidelerimizi gösterelim efendim.
Hayırdır sen pazara geliyor muydun ya?
Şöyle şu şekilde gösterelim. Orkidelerimiz şöyle tezgahımız çok güzeller arkadaşlar. Muhteşem, muhteşem, muhteşem. Şöyle sardunyalarımız top top, artık renk kalmıyor yavaş yavaş. Burada kelebek cananlarımız. Şu şekilde göstereyim. Şöyle rengarenk. Şöyle tekrardan. Burası tezgahımın arkası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada yine yine şöyle sardunyalarımız. Burada kratonumuz var. Kalanşolarımızın devamı var efendim. Şu şekilde kekiklerimiz var. Şöyle biber çeşitlerimiz var. Gelin damatlarımız var. Pembesi, beyazı, turuncusu, turuncusu ve kırmızısı mevcut arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aşk merdivenimiz var. İthal ortancalarımız. Şöyle mercanlarımız. Şöyle geliyor artık arkadaşlar. Beni unutma ağaç menekşemiz. Burada begonvillerimiz. Şöyle göstereyim. Yine sardunyanın devamı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gelin damatlarımızı. Bunları şöyle bayramdan sonra, şey pardon, anneler gününden sonra inşallah daha net şey yapacağız. Sandavilyalarımız var. Sarısı, kırmızısı mevcut. Gül sardunyamız var. Şöyle astridimiz var. Şöyle göstereyim efendim. Yıldızlarımız.
Yıldız yaseminimiz, begonvillerimiz, lilyumlarımız, gladiatorlarımız var efendim. Burada da yaban mersinimiz var şu anda meyvede. Fırçalarımız var. Burada çarkıfelek pasifloramız var efendim. Şöyle göstereyim. Şu şekilde çok güzel tezgahımız. Rengarenk. Şöyle burada güllerimiz. Şu şekilde güllerimiz. Şöyle çok güzel güllerimizin renkleri, iri açanlar. Sellukamız da var. Burada küçük hanımlarımız var. Petunya sarkanlarımız, nanemiz, kurdelemiz, biberiyemiz, mercan köşklerimiz, vapur dumanlarımız. Gelin burada ipeklerimiz. Şöyle göstereyim efendim. Bu tarafta da yine e, hanım ellerimiz var. Yerli ortancalarımız, minelerimiz var arkadaşlar. Küpelilerimiz, para çiçeklerimiz, ıtırlarımız, petunyalarımız, gelin damatlarımız, fesleğenlerimiz, rozetlerimiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde e, hızlı geçiyorum. Hızlı geçiyorum çünkü bugün anneler günü. Şöyle göstereyim. Yaprak güzellerimiz çok güzel arkadaşlar. İpekimiz, horoz ibiklerimiz, gelin düğmelerimiz, kar toplarımız, Japon gülümüz, poligallarımız. Şöyle göstereyim. Çelebilerimiz arkadaşlar. Horoz ibiklerimiz, aslan ağızlarımız, gazanyalarımız, ateşlerimiz. Burada sarmaşık güllerimiz var arkadaşlar. Turuncu, beyaz, kırmızı. Burada pembe akasyamız var. Erguvan ağacımız var. Burada karanfillerimiz var arkadaşlar. Küstümlerimiz var. Hosteslerimiz var. Ee, selli, e, akas, e, mor salkımlarımız var. Gelin taşlarımız var. Şöyle göstereyim, hızlı geçiyorum çünkü şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hızlı oldu, ben de biliyorum. Anlayışınızdan dolayı teşekkür ederim. Şimdilik sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Hoşçakalın.